Evet çocuklar, bugün tatil matil işlemeyeceksiniz. Bugün bildiğin pijama partisi yapacağız. Onun için tatilinizi azıcık kestik. Yüzden şimdi pijama partisi yapacağız. Ondan sonra siz tatile zaten devam edeceksiniz. Şu anda alayım. Ben bir tane otel ısmarladım. beş kişilik filan için. altı kişilik filan için ısmarladım. Bir otel, orada tamı tamına bir akşam duracağız. O akşamlığında duracağız ve okul orada pijama partilerine devam edeceğiz ve şimdi de yapacağız pijama partisi. Yüzden size iyi eğlenceler. Ben gidiyorum. Çüz. O zaman ben kantine gidiyorum. Vallahi bekleyemem burada. Madem herkes kantine gitti, ben de bari yatayım. Me- merakça isle gelir. Yeşim, o zaman gel biz de resim çizelim. Benim resmim bitti, ben gidiyorum. Madem benim resmimi bitirdim, azıcık eğlenme olması gerek. Berkcan'ı korkutayım en iyisi. <laughs> Hepsinin işi bitti. Ya ne uyandırıyorsunuz? Ya bu sesi de duymam artık. O zaman şu çocuklara alayım artık. Çocuklar, gelin bakalım. Ben otobüs ayarladım. Otele gidiyoruz. Çok işte kolay oldu. So- gidelim bakalım çocuklar. Hepiniz korkmaktan çok tırsıcaksınız. Hepinizin sonu gelecek çocuklar. Sizden bıktım. Sonunda Azra'la tekrar buluştuk. Ve hepiniz yandınız. <laughs> Çok kolay oldu. O zaman geldiğimize göre gidelim.
Geldik çocuklar. Çocuklar o zaman girin siz pijama partinizi yapın. Yeşim sen de gir, ben bekliyorum. Ben akrabamı bekliyorum. Akrabam da. Azra. Azra. Geldin demek. Şimdi bu çocukları korkutma tekrar zamanı. Mecburen kampta da korkuttuk. Hala devam edeceğiz. Bu tatilde hiç rahat olmayacak onlardan.
Hocam siz gerçekten de çok fazla komiksiniz. O iş bende.
Kızım o, o zaman git. Hadi. Onlar bulmadan çabuk ilerle. Vallahi çok kolay olacak. Kapıları da kilitleyeyim. Elektrikleri de keseyim de o bitsin işleri. Ne oluyor be? Bu ne, neden ışıklar gitti?
Bir dakika. Hoca nerede?
Öf, siz de amma korkaksınız. Bak akşam olmuş işte, pijama partisi değil mi bu? Ben gidiyorum yatmaya. Berkcan sen amma da uykucusun. Sen, eğer sen uyumasaydın şu anda bizim gibi korkmuştun.
Bu veletler nerede?
Ben bayağı bir korkmaya başladım. Ben bakalım kapıları açabileceğim mi? Bakayım açabiliyor mu? Oha, kapılar kilitli. Bir dakika. Aa! Hayalet! Katil bildim var be burada. Ay silah var. Gerçek silah. Öleceğiz, Allah rahmet eylesin. Kaç. Buraya saklanacağım. Efe evladım. Yoksa katilin elinden kurtulamadın mı? İşim bitti. Ya Profan hocam, ne yapıyorsunuz siz? Kapıları da kilitlenmiş. Vallahi bu sizin sonunuz olacak. Ben bunları yapıyorum çocuklar. Oha, ama katilin ismi de Bondro Hayalet. Katili. Sizin galiba sonunuzu gelecek. Diğerleri nerede? Hocam silah sesleri geliyor. Sen ne diyorsun? Ben ne yapacağım? Sen böyle sen Efe'cim. Sonun geldi. Ben kapatıyorum. Bakın. Olamaz, hoca kapattı. O zaman diğerleri nerede? Ya mis gibi uyudum. Her taraf kapandı galiba. Bu kim be? Gelme abla. Sen kimsin, kaç. Lan silah sıkıyor bu. Ya ben neden uydum?
Aa, buraya saklan çabuk. Buraya saklanacağım. Beni bulamaz. Aa, gördü. Kaç. Benim babam bir roketçi dememiş miydim? Benim babamda bir roketim olduğunu galiba söylemedim. O anahtarı da onun cebinden alacağım. Bakın şimdi. Benim babam bombacıdır ama roketçi dedir. Ben bomba aldım. <laughs> Tın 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 tın. Hey seni katil bozuntusu, buraya gel. Gelsene. Korkak gel. Patla! Ah. Ben dememiş miydim benim babam bombacı? Şimdi ana bu silah da. Bırak silahını. Alayım silahını. Ah. Böyle adam ol. Şi- kızsın ama adam gibi gözüküyor. Maskesi de çok katile benzemiyor ama neyse. Biz kaçalım en iyisi. Bu kredi kartını aldığıma göre buradan kaçıyoruz. Görüşürüz deli. Deli şey açalım. Pınk. Açıldı. Katil galiba kalkacak ama. Lan katil kalktı ama silahın yok, aldım silahını. Kaç! Arkadaşlar arabaya atlayın.
Aa! Aa! Aa!
Kaç lan! Kaç lan kapa kaç! Arkadaşlar her zamanki gibi gidiyoruz. Kurtulduk. Evlere gidiyoruz. Yine bir uzun bir hikaye oldu.
Ah çok acıdı ama yapacak bir şey yok. Hocam iş tamam.
Kızım zaten onların kaçma saatleri gelmişti. Büyük ihtimalle ben kameralardan izlemiyorumdur. Bitmişti. Bu arada otobüs neredeydi?
Bir,
Aa,
bir dakika, onların ehliyetleri yok ki. Hemen yakalayacağım onları.